Ve en baştan takımların en
Bu yıl dört yüz yetmiş ikincisi düzenlenen Uluslararası Manisa Mesir Festivali etkinlikleri kapsamında Türk sanat müziğinin sevilen ismi Muazzez Ersoy sahne aldı. Celal Bayar Üniversitesi Rektörlüğü Çimsaha'da düzenlenen konseri Vali Halil İbrahim Daşöz, Belediye Başkanı Cengiz Ergün, eşi Şeyda Ergün, Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Manisa Milletvekili Hüseyin Tanrıverdi, İl Genel Meclisi Başkanı Hayrullah Solmaz, Emniyet Müdürü Yunus Çetin, İl Jandarma Komutanı Albay Vural Erol ve eşi, Belediye Başkan Yardımcıları, daire müdürleri ve binlerce Manisalı izledi. Türk sanat müziğinin en sevilen ezgilerini Manisalı hayranlarıyla birlikte seslendiren Ersoy, duygusal ve hareketli parçalarda gösterdiği sahne performansıyla binlerce Manisalı'yı kendisine hayran bıraktı. Ersoy bir ara sahneden inerek protokol için ayrılan tribüne geldi ve şarkılarını protokol üyeleriyle birlikte seslendirdi. Belediye Başkanı Cengiz Ergün ve eşi Şeyda Ergün'ün yanına gelen sanatçı, düzenlenen etkinlik ve halk konseri için teşekkürlerini sundu. Manisalıların istedikleri eserleri de seslendiren şarkıcı unutulmaz bir gece yaşattı.
Yaş mı olacak? Aramızda sıra dağlar, dağlar mı olacak? Aramızda sıra dağlar, dağlar mı olacaktı?
Konser sonunda sahneye çıkan Vali Halil İbrahim Daşöz, Belediye Başkanı Cengiz Ergün ve Milletvekili Hüseyin Tanrıverdi, sanatçıya mesir ürünlerinden oluşan bir sepet, çiçek ve Manisa simgeleyen bir plaket takdim etti. Yaklaşık bir buçuk yıl önce Kültür Merkezi açılışında sınırlı sayıda Manisalı'ya konser verildiğini hatırlatan Başkan Ergün, o gece Manisalılara konseri bir kez daha halk konseri şeklinde düzenleme sözü verdiklerini, gelinen noktada bu sözü yerine getirmenin mutluluğunu yaşadıklarını ifade etti.
Yaklaşık bir buçuk sene önce,
Bir buçuk sene önce.
aşağı yukarı o kadar oldu.
Oldu mu?
Bayağı özlemişiz sizi.
Ben de sizleri özlemişim.
Biliyorsunuz kültür sitesinin açılışında tabii ki dar kapsamda bir beş yüz elli kişilik bir gecede sizleri Manisa'da en iyi şekilde ağırlamıştık. Bizlere muhteşem bir ziyafet vermiştiniz ki bu akşam kulaklarımızın pası bir kere daha silindi.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık, dilinize sağlık. Tüm Manisalılar adına ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Verdiğimiz sözü de yerine getirmiş oluyoruz bu şekilde.
Evet, evet.
Ben e, çok büyük tepki almıştım.
O güzel geceden bir sözünüz vardı bana, evet.
Neden? Evet, evet. Sözüm vardı. Manisalılara da sözüm vardı. Halk konseri noktasında bunu bir kere daha yapacağımızı belirtmiştik. Ve verdiğimiz sözü bu akşam yerine getirdiğimiz için ben de ayrıyetten mutluyum.
Ne mutlu bana. Sayın Başkanım, ben yanına bir şey eklemek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Gerçekten Manisa'yı ben çok seviyorum. İnşallah Allah daha sık sık bir araya gelip birlikte olmayı nasip eder. Onu da yanına eklemek istedim. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkürler.